Canı sıkılmıştı kelebeğin ormanda tek başına gezinirken. Ah, bir arkadaşım olsa ne iyi olurdu diye mırıldandı. Bu arada kozalağın içinde büyümek için sabırla bekleyen tırtıla takıldı gözleri. Ve içeriden beni duyar mı acaba diye merakla seslendi. Hey, merhaba sevgili tırtıl, ben Kelebek Mira. Ah, merhaba, ben de Tırtıl Siba diye cevap verince Kelebek Mira tırtılın onu duymasına çok sevindi. Biliyor musun, ben tek başıma çok sıkıldım deyiverdi Kelebek Mira. Tırtıl Siba ona,
Söyle bakalım, sabırla bu kozalağın içinden çıkıp kelebek olmak nasıl bir duygu? Dışarısını bana anlatır mısın?
deyince Kelebek Mira etrafına şöyle dikkatlice bakıp,
Özgürce çiçekten çiçeğe uçmak çok eğlenceli
dedi ve ekledi ardından.
Masmavi bir gökyüzü, pamuk gibi narin beyaz bulutlar ve bizi ısıtıp aydınlatan bir güneş var. Ağaçlar yemyeşil ve rengarenk, çeşit çeşit kokularıyla misler gibi kokan, çiçeklenmiş bir yeryüzü
diyerek tarif ediverdi Tırtıl Siba'ya.
Ah, ne kadar da güzel bir yermiş
diye hayal etti Tırtıl Siba.
Bence bu kadar güzellikleri yaratan Allah'a şükretmelisin ki bu güzellikleri görüp hissederek özgürce kanat çırpabiliyorsun.
Deyince kelebek etrafına bakıp bütün güzellikleri şöyle bir derin nefes alarak içine çekiverdi. Ne kadar da haklıydı. Onca şükretmesi gereken güzelliğin içinde nasıl olur da canı sıkılabilirdi ki? Tırtıla
Seninle tanıştığıma memnun oldum.
diyerek teşekkür etti ve çiçeğe konan arıyı fark edip ona doğru uçuverdi. Sanırım kendine yeni bir arkadaş bulmuştu bile.